Romantik sevgi anlayışı. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. İnsanlar içinde Allah'tan başkasını eş ve ortak tutanlar vardır ki onlar bunları Allah'ı sever gibi severler. İman edenlerin ise Allah'a olan sevgileri daha güçlüdür. O zulmedenler azaba uğrayacakları zaman muhakkak bütün kuvvetin tümüyle Allah'ın olduğunu ve Allah'ın vereceği azabın gerçekten şiddetli olduğunu bir bilselerdi. Bakara Suresi yüz altmış beş. Romantik sevgi anlayışından bahsetmeden önce müminlerin gerçek sevgi anlayışının nasıl olduğunu hatırlatmakta fayda vardır. İman sahibi şuurlu bir insan, bütün kalbiyle sevmesi, yakınlaşması, bağlanması gereken varlığın Allah olduğunu bilir. Çünkü kendisini yoktan var etmiş, bedenini, aklını, şuurunu, imanını ve sahip olduğu bütün her şeyi kendisine O vermiştir. Bütün ihtiyaçlarını karşılamış ve karşılamaktadır. Kendisi için bu dünyada sayısız nimetler yaratmıştır. Dahası kendisine iman ettiği ve itaat ettiği takdirde onu hem dünyada hem de ahirette çok büyük ve sonsuz bir nimetle, kendinden bir sevgi ve hoşnutlukla müjdelemektedir. Bütün bunları da yalnızca kendisinden bir rahmet ve lütuf olarak karşılıksız bir şekilde vermektedir. O halde gerçek anlamda herkesten çok sevilmeye, bağlanılmaya layık olan yalnızca Allah'tır. Nitekim Allah müminleri, kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım ve yalnızca Rabbine rağbet et ayetiyle bu konuda uyarmaktadır. İnşirah Suresi sekiz. İnsanlara duyulan sevgi de Allah sevgisinden kaynaklanır. Allah'ı seven insan, Allah'a itaat eden kullara karşı bir şefkat duygusu hisseder. Bu da Allah'ın bu insanlar üzerinde tecellilerine duyulan gerçek sevgiyi oluşturur. Sevginin oluşmasındaki sebeplerden biri de sevilen kimsedeki üstün ve güzel özelliklere karşı duyulan ilgi ve hayranlıktır. Bu ilgi ve hayranlık karşı taraftan da karşılık gördüğünde aradaki ilişki kuvvetli bir sevgi bağına dönüşür. Ancak burada önemli olan üstünlük ve güzelliğin gerçek sahibini bulmak, ilgi, sevgi ve hayranlık hislerini ona yöneltmektir. O da yine bütün güzelliklerin üstün ve yüce sıfatların kaynağı, sahibi olan Allah'tır. Onun yarattıklarının sahipmiş gibi göründükleri üstün sıfatlar ise yalnızca Allah'ın sonsuz sıfatlarının çok küçük birer yansımasıdırlar ve gerçekte Allah'a aittirler. Ancak geçici olarak Allah'ın kulları üzerinde tecelli etmekte, yani yansımakta, görünmektedirler. Bütün bunlardan dolayı sevgi ancak Allah'ın zatına duyulur. Onun tecellilerine karşı duyulan sevgi ise ancak Allah kalpten ve hatırdan çıkarılmadan onun adına beslenebilir. İnsanın bir kimseyi veya bir eşyayı Allah'tan bağımsız, müstakil bir varlık olarak görüp de onu Allah'ı sever gibi sevmesi ise şirk koştuğunun en belirgin alametlerinden birisidir. Yanlış ve haksız bir sevgi besleme sonucunda şirk koşmanın toplumda çok çeşitleri vardır.
Babasını şirk koşma, oğlunu şirk koşma, karısını, kocasını, ailesini, atalarını, idarecilerini şirk koşma bunlardan belli başlılarıdır. Hepsinin de temelinde yanlış ve haksız bir sevgi vardır. Bir ayette müşriklerin Allah'ı bırakıp kendilerine sevgi bağı ile putlar edindikleri şöyle bildirilir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. İbrahim dedi ki, siz gerçekten Allah'ı bırakıp dünya hayatında aranızda bir sevgi bağı olarak putları ilah edindiniz. Sonra kıyamet günü kiminiz kiminizi inkar edip tanımayacak ve kiminiz kiminize lanet edeceksiniz. Sizin barınma yeriniz ateştir ve hiçbir yardımcınız yoktur. Ankebut suresi yirmi beş. Ahirette bu sevgi bağının nefrete ve karşılıklı inkara dönüştüğü ise yine Kur'an'da bize bildirilir. Bunun sebebi aralarında sevgi bağı kurarak birbirlerini put edinenlerin ahirette birbirlerinin sonsuz azabına neden olmalarıdır. Yalnızca Allah'ı ilah edinen bir kimsenin başka bir şeyi, başka bir kimseyi Allah kadar ya da ondan daha fazla sevmesi söz konusu olamaz. Bunun aksine bir tutum takınan müşrikler ise ayette şöyle tarif edilir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. İnsanlar içinde Allah'tan başkasını eş ve ortak tutanlar vardır ki onlar bunları Allah'ı sever gibi severler. İman edenlerin ise Allah'a olan sevgileri daha güçlüdür. O zulmedenler azaba uğrayacakları zaman muhakkak bütün kuvvetin tümüyle Allah'ın olduğunu ve Allah'ın vereceği azabın gerçekten şiddetli olduğunu bir bilselerdi. Bakara suresi yüz altmış beş. Ayette iman edenlerin en çok Allah'ı sevdikleri belirtilmiştir. Demek ki Allah'tan başkalarının sevgisi kalbinde daha güçlü olan bir kimsenin iman edenlerden olduğunu söylemek mümkün değildir. Bunun aksini iddia eden bir kişinin samimi olmadığı ya da Allah'ı ve dini gerektiği gibi tanımadığı kesindir. Zaten ayetin sonunda şirk koşanların Allah hakkında yanlış ve eksik bir bilgi ve anlayışa sahip oldukları anlaşılmaktadır. Bu tarz kişiler Allah'ı gerektiği gibi takdir edemediklerinden sahip oldukları sevgi duygusunu kendi nefislerine veya başka kişilere yönlendirirler. Bunlar babaları, oğulları, kardeşleri, karıları, kocaları, sevgilileri, örnek aldıkları kimseler, hayran oldukları kişiler gibi pek çok insan olabilir. Bazı kimselerde bu sevgi insanların yanı sıra cansız nesnelere, hatta soyut kavramlara da yönlendirilir. Para, mal, ev, araba, herhangi bir eşya, makam, mevki, iktidar gibi kavramlar putlaştırılır. Kısaca imanla doğru bir biçimde yönlendirilmeyen sevgi beraberinde şirk koşmayı getirir. Bu sevgi akılcı olmadığı, yani Allah'a yönlendirilmediği için romantik bir sevgidir. Allah Kur'an'da böyle bir sevginin insanlara fayda getirmeyeceğini, asıl kazancın Allah katında olduğunu şöyle bildirmiştir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Kadınlara, oğullara, kantar kantar yığılmış altın ve gümüşe, salma güzel atlara, hayvanlara ve ekinlere duyulan tutkulu şehvet insanlara süslü ve çekici kılındı. Bunlar dünya hayatının metaıdır. Asıl varılacak güzel yer Allah katında olandır. Ali İmran Suresi on dört.
Doğru olan ise tüm bunları Allah'ın yarattığı varlıklar olarak sevmek ve onları Allah'ın vermiş olduğu birer nimet olarak değerlendirmektir. Özellikle insan sevgisi Allah'ın yarattığı en güzel hislerden, müminler için en değerli nimetlerden biridir. Allah Kur'an'da insanı en güzel surette yarattığını bildirmiştir. Dolayısıyla Allah'a itaatli, güzel ahlaklı insanlara layık oldukları şekilde içli bir sevgi beslemek de güzel ahlakın bir gereğidir. Müminin duyduğu bu gerçek sevgi, din ahlakından uzak toplumlarda yaşanan hiçbir sevgiyle kıyaslanmayacak çok yüce, derin ve içli bir duygudur. İlerleyen bölümlerde ise Allah'ın bir nimet olarak insana verdiği bu yüce duyguyu yaşamayan insanlardan söz edecek, sevgi yoluyla yaşanacak şirk modelinin en sık ve yoğun rastlandığı ilişki türü olan kadın erkek ilişkileri üzerinde özellikle duracağız. Kadın erkek ilişkilerindeki şirk sevgisi. Kadın erkek ilişkilerinde Allah rızası dışında karşılıklı kurulan bağlılık ve beraberlikler insanları şirke saptıran en önemli konulardan birisidir. Bunlar evlilik ya da bazı toplumlarda din ahlakına uygun olmamasına rağmen giderek yaygınlaşan evlilik dışı beraberlikler şeklinde olabilir. Şunu da belirtmek gerekir ki her ne kadar bu konuyu sevgi sözcüğünü kullanarak anlatıyor olsak da bu kişilerin arasındaki bağlılık ve his asla gerçek manada bir sevgi değildir. Özünde çeşitli menfaatlere dayalı olan karşılıklı bir bağlılık söz konusudur. Bu menfaatler ortadan kalktığında bu bağlılığın da sona erdiği sıkça görülen bir durumdur. Bu romantik sevgi anlayışında Allah'a karşı yerine getirmeleri gereken bütün vazifeleri birbirlerine karşı getiren, birbirlerini Allah'tan bağımsız, müstakil varlıklar olarak görme yanılgısına düşen, Allah'a karşı duymaları gereken hisleri birbirlerine karşı duyan sevgililer ortaya çıkar. Bu kişiler Allah'ı zikretmek, anmak yerine sürekli birbirlerini zikrederler. Sabah gözlerini açtıklarında kendilerini yaratmış ve onlara yeni bir gün vermiş olan Allah'ı anıp ona şükredecekleri yerde ilk işleri birbirlerini düşünmek, birbirlerini hayal etmek olur. Kendilerini Allah'a beğendirmeye değil de birbirlerine beğendirmeye çalışırlar. Allah ve onun dini için fedakarlıkta bulunmazlar da birbirleri için türlü fedakarlıklar gösterirler. Kısacası bu kişiler büyük bir sapkınlıkla birbirlerini ilah edinirler. Nitekim pek çok toplumda son derece yaygın olan bu çarpık sevgi anlayışının örneklerine bakıldığında romantik erkeklerin ve kadınların açıkça birbirlerine sana tapıyorum gibi çok yanlış ifadeler kullandıkları görülebilir. Yine romantik sevgililerin birbirlerine yaptıkları konuşmalarda, yazdıkları şiirlerde nereye baksam seni görüyorum, nereye gitsem seni düşünüyorum gibi ifadeler yer alır. Oysa her nereye bakılsa ve nereye gidilse düşünülmesi gereken tek varlık alemlerin Rabbi olan Allah'tır. Görüldüğü gibi halk arasında masum, hatta makbul bir sevgi çeşidi olarak görülen romantik aşk, gerçekte Allah katında lanetlenmiş olan şirk koşmanın bir parçasıdır. Ne var ki gerçekleri ters yüz eden şeytan her konuyu olduğu gibi bu kavramları da aslından çarpıtarak insanlara süslü göstermekte, insanların çoğu da şeytanın gösterdiği yolu izlemektedir.
Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Andolsun Allah'a senden önceki ümmetlere de elçiler gönderdik. Fakat şeytan onlara yapıp ettiklerini süslü göstermiştir. Bugün de onların velisi odur ve onlar için acı bir azap vardır. Nahl suresi altmış üç. Kendi yaptıklarını şeytan süsleyip çekici kıldı. Böylece onları yoldan alıkoydu. Oysa onlar görebilen kimselerdi. Ankebut suresi otuz sekiz. Kur'an'da bu tür romantik ilişkilerde kadınlara karşı beslenen tutku dolu sevgiye özellikle dikkat çekilir. Bu kadın kişinin eşi, sevgilisi, hatta uzaktan platonik olarak sevgi beslediği herhangi bir kadın da olabilir. Eğer bu Allah'ı unutturan, Allah'ı gereği gibi anmayı engelleyen, Allah sevgisine tercih edilen, kalpten Allah sevgisini çıkartıp da onun yerine konulan bir sevgi türü ise kişiyi doğrudan şirke sürükler. Kuşkusuz aynı tehlike yalnızca erkekler için değil, kadınlar için de geçerlidir. Romantik kadın-erkek ilişkisini alabildiğine yaşayan kimseler çoğu zaman bu gerçeklerden habersizdir. Kendilerini yine kendi elleriyle içine attıkları tehlikenin bilincinde değildirler. Çünkü çoğu çocukluklarından beri toplumdan aldıkları çarpık telkinlerin ve kendilerine doğru yolu gösterecek tek rehber olan Kur'an'dan ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatından habersiz olmalarının bir sonucu olarak işlediklerinin Allah katında bir suç olduğunun farkında değildirler. Allah'ın din ahlakından uzak yaşadıkları için daha önce de belirttiğimiz gibi büyük bir batağın içinde olmalarına rağmen kendilerini doğru yolda zannederler. Yalnızca Allah'a iman etmedikleri için akıl ve anlayışları körelmiştir. Akılsızlık içinde yaşanan söz konusu şirk sevgisi, birbirlerine adeta ilah edinmiş olan kadın ve erkekleri bazen çok büyük felaketlere sürükler. Örneğin birbirlerine aşık iki gencin birlikte intihar edecek derecede akılları kapanabilir. Dünya şartlarının bir araya gelmelerini engellediği iki genç aşklarını sözde ebedileştirmek, ruhlarının sonsuza kadar birlikte olması gibi anlamsız ve gerçek dışı telkinlerle el ele tutuşup bir köprüden atlayabilirler. Oysa bunu yaparken aslında kendilerini cehennem çukuruna attıklarının farkında değildirler. Haram olan bir fiili bir mahsur görmeden gerçekleştirmekte ve öldüklerinde Allah'a kavuşacaklarını değil birbirlerine kavuşacaklarına inanmaktadırlar. Son anda ölüm meleklerini gördüklerinde bunu anlarlar. Ancak artık iş işten geçmiştir. Gazetelerde sık sık ümitsiz aşıkların intiharlarından, geride bıraktıkları duygusal mektuplardan bahseden haberlere rastlamak mümkündür. Tüm bunlar romantizmin insanların akıllarını ve şuurlarını ne derece kapatabildiğinin somut örnekleridir. Ne var ki bu dünyada romantizm nedeniyle gözü kapalı bağlandığı, adeta ilah edindiği eşini ahirette kendi nefsini kurtarmak için fidye olarak vermeye kalkışır. Çünkü gözündeki perde kalkmış, kendisine vaat edilen azabın gerçek olduğunu anlamıştır. Ayetlerde bu kimselerin ahiretteki tavırları şöyle tarif edilir.
Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Onlar birbirlerine gösterilirler. Bir suçlu günahkar o günün azabına karşılık olmak üzere oğullarını fidye olarak vermek ister. Kendi eşini ve kardeşini ve onu barındıran aşiretini de. Yeryüzünde bulunanların tümünü verse de sonra bir kurtulsa. Me'ariç suresi on bir on dört. Bir başka ayette aynı durum şöyle tasvir edilir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Kişi o gün kendi kardeşinden kaçar, annesinden ve babasından, eşinden ve çocuklarından. O gün onlardan her birisinin kendine yetecek bir işi vardır. Abese suresi otuz dört otuz yedi. Şirke dayalı romantik sevgi anlayışı toplumda aşk, romantizm, saf ve temiz duygular şeklinde masum gösterilir. Hatta yüceltilip teşvik edilir. Özellikle genç yaştaki insanları etkisine alan bu romantizm telkini akıl ve şuurun gelişmesini engellediği için dinden, imandan, yaratılış amaçlarından haberleri olmayan, Allah'ı unutmuş, Allah sevgisini, Allah korkusunu bilmeyen, şirki doğal bir davranış, bir yaşam tarzı haline getirmiş sapkın nesiller ortaya çıkarır. Televizyonlarda ve filmlerde romantizm ve duygusal konular çok yoğun bir şekilde insanlara empoze edilir. Duygusallık adeta insanın doğal bir ihtiyacı olarak öne sürülür. Romantizm şarkılarda, şiirlerde, kitaplarda en revaçta, en ön planda işlenen temadır. Şeytan duygusallığın insanların akletmelerini, gerçekleri görmelerini, Allah'ı anmalarını, yaratılış amaçlarını ve ahireti düşünmelerini engelleyen, onları dini yaşamaktan uzaklaştıran, şirke batıran bir illet olduğunu çok iyi bilir. Bu yüzden her kesimdeki ve her sektördeki yandaşlarını duygusallık telkini en yoğun ve sık olarak ayakta tutacak biçimde yönlendirir. Bu nedenle şirk koşmayı yalnızca taştan, tahtadan putlara secde etmek sananlar bu dünyada kendilerini müstahni görüp ahirette de Rabbimiz olan Allah'a andolsun biz müşriklerden değildik diyenlerden olmaktan çok sakınmalıdırlar. Müminlerin sevgisi. Kısacası sevgi duygusunun Allah'tan başkasına, onun yarattıklarına yönlendirilmesi şirki ortaya çıkaran önemli bir sebeptir. Müminler ise daha önce de belirttiğimiz gibi yalnızca Allah'ı severler, diğer müminleri ve Allah'ın yarattıklarını da onlarda Allah'ın tecellilerini, Allah'ın sıfatlarını gördükleri için Allah adına severler. Allah'tan bağımsız, müstakil varlıklar olarak sevmezler. Bu da halis imanın şartı ve göstergesidir. Müminin sevgisi berrak, nurlu, kalpte ferahlık oluşturan bir sevgidir. Çünkü sevginin gerçek muhatabı Allah'tır. Bu yüzden dünyada Allah'ın tecellilerini barındırdığı için sevdiği bir kimse veya varlık ölünce veya sevdiği bir eşya kaybolunca, kendisinden alınınca mümin üzülmez. Bir mahrumiyet, ayrılık acısı çekmez. Çünkü sevdiği varlıktaki maddi manevi bütün güzelliklerin, tecellilerin gerçek sahibi Allah'tır. Allah ebedi ve ezelidir. Hepsinden önemlisi kendisine şah damarından daha yakındır. Allah yalnızca kendisini imtihan etmek için geçici olarak bazı tecellilerini geri almıştır.
İmanını ve bu anlayışını sürdürdüğü sürece dilerse bu dünyada, dilerse ahirette sonsuza dek kendisine çok daha yoğun olarak pek çok güzel sıfatıyla tecelli edecektir. İşte bu sırrı kavradığı ve katıksız gerçek imana kavuştuğu için mümine üzüntü ve acı verecek hiçbir durum söz konusu olmaz. Allah müminin bu ruh halini şöyle tarif eder. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Şüphesiz bizim Rabbimiz Allah'tır deyip sonra doğru bir istikamet tutturanlar yok mu? Artık onlar için korku yoktur ve onlar mahzun olmayacaklardır. Ahkaf Suresi on üç.